Zarife, ne dolaşıyorsun köyde böyle? Acık utanma yok mu sende?
Eyvah, ortalık karışacak yine.
Ne diyorsun lan sen? Bir daha de bakayım.
Ee, yok yok bir şey demiyor. Ee, demiyorsun değil mi Rüstem Aga, demiyorsun.
Demiyor, demiyor.
Sus sen lan sen. De bakayım şimdi bana. Ne diyorsun?
Bunları diyorum.
Aa, ne lan bunlar? Kim çekti lan bunlar?
Hatice'ye değil, Netice'ye bakacaksın.
Lan ne neticeye bakacağım? Ne ima etmeye çalışıyorsunuz siz? Arkadaşlarım onlar benim.
Maşallah arkadaşım biri yetmemiş, ikinciyi de takıvermişsin koluna.
Ölümüne mi susadın muhtar sen?
Ee, yok yok Zarife. Ee, şaka ediveriyor babam. Şaka şaka değil mi baba?
Sus lan sen.
Lan bir de kala dedikoducu derler. Ne yapıyorsunuz siz böyle oturup dedikodu mu yapıyorsunuz lan? Utanmıyorsunuz mu?
Oğlanlarla gezerken sen utanmıyordun da biz mi utanacağız?
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz Zarife Efendi.
Öyle mi muhtar efendi? Bana baksana sen. Sen böyle oturduğun yerden millete iftira mı atıyorsun lan? Ha? Çok mu kolay?
Ya ulan benim kahveye olacak yine ya.
Koca koca adamla işlerinizi güçlerinizi bırakıp beni mi doladınız lan denize? Ha? Utanmıyorsunuz mu lan?
Biz mi utanacağız? Sen utanmıyorsun.
Allah! Şimdi patlayacak yine Zarife.
Lan tüh lan size. Tüh lan size. Yazıklar olsun.
Ucuz yırttın Selim.
Masaları devirmedi deli baş.
Tabii ya.
Tutem diyorum kendimi. Tutamıyorum. Beni bakın. Benim anlamak kimselere verecek hesabım yok. Tamam mı? Hele böyle sizin gibi tipler verecek hesabım hiç yok. Hadi dedikoduya devam şimdi.
Ya yetti ya. Arkadaş yani siz de pişiyorsunuz. Olan beni oluyor ya.
Bunlar daha iyi günler Zarife Efendi. Gör bak sen daha neler olacak neler.
O oğlanlar da bu delinin nesini beğenmişler ki?
Arkadaş yine kadar ağalarını benim aleyhime örüveriyor.